Building.
Hakem ikinci yarının başlama düdüğünü çalıyor. İtalya bir farkla mağlup durumda. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Galatasaray şimdi büyük bir tehlike. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Goal for the hosts, number sixty-three.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Nwaneri. Nwaneri vuracak gibi. Yerinde müdahale. Hata sona erdiriyor. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı. Gol, gol, gol! Farkı üç gole çıkardılar. Duracak gibi görünmüyorlar.
Ve gol bir kez daha ekranda.
Goal for the hosts, number nine.
Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Ve santra vuruşu yapılıyor. Galatasaray üç gol farklı önde. Tierney. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Müthiş bir fırsat. Topu riskli bölgeden uzaklaştıramadı. Ve pozisyon şimdilik sona eriyor. İşte önemli bir kontratak fırsatı. Bu arada offside bayrağı kalktı. Ve top out'a çıkıyor. Ve bu düdükte maç sona eriyor. İtalya yeniliyor ve sahadan hayal kırıklığıyla ayrılıyor.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be a fifteen minute delay until the visiting supporters will have access to the exit gates.
Hayal kırıklığı, tam anlamıyla hayal kırıklığı ve teknik direktörün bu takımı toparlamak için bir şeyler yapması gerekecek.
Thank you for your cooperation.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte. Rekabetin ön plana çıktığı ve pozisyon zenginliği olan bir maçı izlemeyi umuyoruz. Galatasaray Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Smolarek. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve top ağlara gitti. Maçın ilk golü çok erken geldi.
Nefis golü yeniden izleyelim.
Goal for the hosts, number nine.
Gerçekten füze gibi bir vuruş çıkarıyor ve bu topa kalecinin müdahale edebilmesi pek mümkün gözükmüyor.
Skor bir sıfır oluyor ve santra yapılıyor. Rooney. Kalulu. Şaibi. Topla buluşan Rooney. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Ve top ağlarda. Real Madrid skora dengeyi getiren golü atıyor.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda.
Goal for Real Madrid, number thirteen.
Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Maça denge geldi. bir bir.
İlerlemeye devam ederse önemli bir Nwaneri vuracak gibi. Ve top ağlarda. Maçta yeniden öne geçiyorlar.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz.
Goal for the hosts, number two.
Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Santra yapılıyor ve oyun yeniden hareketleniyor. Real Madrid şimdi beraberlik golünü arayacak. Kontradan fırsat yaratabilir. Şut şansı devam ediyor. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim.
Goal for the hosts, number nine.
Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Oyun yeniden başlıyor ve skor üç bir. Rooney, Jude Bellingham. Jude Bellingham, Rooney topu alıyor. Hücumda oyun kurmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. İdeal pozisyonu bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Bellingham etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve offside bayrağı kalkıyor.
Yani bariz ofsayttaydı. Biraz daha hareketli olması lazım.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
May I please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Mücadelenin ikinci devresi başlıyor. İlk devre Real Madrid için iyi geçmedi. Bakalım kalan sürede neler olacak? Rakip ceza sahası civarında paslaşarak farkı indirmek için uğraşıyorlar. Smolarek. Smolarek. Hücum bölgesinde şut şansı. Şimdi top rakip oyuncuda. Rooney. Bir anda ilerleme fırsatı buldu. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Calabria. Ve Calabria topu aldı.
Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Galatasaray topu kaptı. Smolarek ceza sahasına doğru ilerliyor. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolüne aldı. Nwaneri. Galatasaray'dan ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Real Madrid bugün kaybederek hayal kırıklığı yaşıyor.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
Bugün özellikle orta sahanın kontrolünü bir türlü sağlayamadılar ve rakipleri sahada her istediğini yapınca iki gol farkla kaybettiler.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız. Futbol kalitesinin yüksek olduğu rekabetçi bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Galatasaray Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Topu alan Beckenbauer. Pedri topla buluşuyor. Lewandowski topu alıyor. Galatasaray topu rakipten kapıyor.
Ö- öne geçme şansı. Top ağlara gitti. Maçın ilk golü geldi.
Şimdi gole bir kez daha bakalım mı? Aslında bu gol doğru yerde bulunmanın sonucunda geliyor. Geriye sadece yakın mesafeden düzgün vurmak kalıyor.
Santral oyun tekrar başlıyor. Real Madrid bir gol geriden gelmeye çalışacak. Smolarek. David Neres. Şimdi rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Frenkie de Jong tehlikeyi savuşturuyor. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Gol, gol, gol! Fark şimdi ikiye çıkıyor.
Nefis golü yeniden izleyelim. Gerçekten füze gibi bir vuruş çıkarıyor ve bu topa kalecinin müdahale edebilmesi pek mümkün gözükmüyor.
Şimdi skor iki sıfır. Pedri. Pasla buluşan Fermin. Lewandowski ve Pedri topla buluştu. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. İlk yarının sonuna yaklaşırken Galatasaray büyük bir farkla galip durumda. İşte bir kontra şansı. Ve mutlak pozisyonda offside kararı geliyor. Bu pasın geçmesini önlüyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
May I please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Mücadelenin ikinci devresi başlıyor. İlk devre Real Madrid için iyi geçmedi. Bakalım kalan sürede neler olacak? Çok büyük bir fırsat. Ve gol! Fark üçe çıktı. Bugün çok istekliler ve bunu skora yansıtıyorlar.
Ve gol yeniden ekranlara geliyor. Topa ne kadar iyi falso verdiğini görüyor musunuz? Böyle toplar kalecileri çok zorlar. Bu pozisyonda olduğu gibi.
Ve skor üç sıfır oluyor. Nwaneri. Galatasaray topu kaptırdı. Fermin. Frenkie de Jong topu alıyor. Dani Olmo. Şimdi Lamine Yamal. Lewandowski. Dani Olmo. Müthiş bir müdahaleyle topu kazanıyor. Ve normal sürede son on beş dakika. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Açıkçası biraz çaba gösterse ofsayttan kurtulabilirdi.
Galatasaray mücadelenin son bölümünde çok rahat. Farklı şekilde öndeler.
Yani bu performansı anlatmaya kelimeler yetmez. Bugün sahanın her yerinde çok iyiydiler ve rakiplerine zor anlar yaşattılar. Böyle bir performansın ardından bu kadar büyük farkla kazanmaları gayet doğal.
Ve şimdi bu topu kaybediyorlar. Nwaneri. Pozisyon müsait. Gol! Fark giderek açılıyor. Ve bu golle dörde çıkıyor.
Evet, şimdi golün tekrarını izliyoruz. Bulunduğu noktadan kaleyi ölçtü, biçti, güzel bir plase vurdu ve golünü attı.
Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor. Galatasaray sahadan galip ayrılan taraf oluyor.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Harika bir performanstı. Tüm maç boyunca rakiplerine kendi oyunlarını kabul ettirdiler ve farklı bir galibiyete ulaştılar.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Keyifli ve rekabet dolu bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz. Galatasaray Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar. Bir şut gelir mi? Ve top ağlarda gol! Çok hızlı bir golle öne geçtiler.
İşte gol yeniden ekranda. Gördüğünüz gibi içeriye çok etkili bir orta geliyor. Sonrasında golü atan oyuncu o kadar müsait kalıyor ki hiç zıplamadan kafayı vurarak golünü atıyor.
Santra yapılıyor ve oyun yeniden hareketleniyor. Real Madrid şimdi beraberlik golünü arayacak. Net bir müdahale yapıyor. Kontratak fırsatı yakaladılar. Gol, gol, gol! Farkı ikiye çıkarmayı başarıyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Ve şimdi durum iki sıfır oldu. Ilenikhena. Nwaneri. Şimdi kritik bir hücum şansı. Ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Santra ile birlikte mücadele devam ediyor. Galatasaray farkı üç yaptı. Barcola. Bellingham pas düşündü ama olmadı.
David Neres. Topu kontrol eden Courtois. Şut pozisyonunda. Gol, gol, gol! Fark dört oldu. Rakipleri bir türlü çare bulamıyor.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Mücadelenin ilk yarısı son derece tek taraflı geçiyor. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Hakem düdüğünü çaldı. Offside kararı. Golle ramak kalmıştı. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
Coming up half time, don't forget, we'll be having the lucky raffle, and also don't forget the lucky programme draw number is on the back page of your programmes.
Mücadelenin ikinci devresi başlıyor. İlk devre Real Madrid için iyi geçmedi. Bakalım kalan sürede neler olacak? Smolarek. Önemli bir hücum şansı. Hala şansı var. Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Fark açılıyor. beş sıfır. Cole Palmer. Şimdi büyük bir tehlike. Ve top ağlarda gol.
Evet, golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topu aldıktan sonra tek başına çok uzun bir mesafe kat etti. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından son vuruşu da yaptı. Harika bir gol.
Ve evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılacak. Ilenikhena. Son.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Smolarek. David Neres. Rakip yarı sahada topu sürüyor. Smolarek. Büyük fırsat. Ve topu ağlara gönderiyor.
Ve golü bir kez daha izliyoruz.
Goal for the hosts, number three.
Yakın mesafeden atılan bu gol kolay gibi gözükse de o noktada bulunmasının ne kadar değerli olduğunu görüyoruz.
Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Jude Bellingham. Ilenikhena. Jude Bellingham. Şimdi şutunu çekebilir. Ve son dakikalarda top ağlara gidiyor. Bu gole sevinmeleri pek mümkün değil.
Goal for Real Madrid, number twenty-nine.
Çünkü büyük farkla gerideler.
Şimdi gole bir kez daha bakalım mı? Aslında bu gol doğru yerde bulunmanın sonucunda geliyor. Geriye sadece yakın mesafeden düzgün vurmak kalıyor.
Nwaneri. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor. Galatasaray sahadan galip ayrılan taraf oluyor.
Please remember there'll be a fifteen minute delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
Harika bir performanstı. Tüm maç boyunca rakiplerine kendi oyunlarını kabul ettirdiler ve farklı bir galibiyete ulaştılar.
Thank you.